Sosyal hayat yok. Ulaşım kısıtlı. İmkanlar düşük düzeyde. Üniversite sadece ders dinleyip mezun olacağın bir yer değil. Gelişeceğin, sosyalleşeceğin, geleceğini şekillendireceğin bir yaşam alanıdır. Ama her şehir üniversite okumak için uygun değildir. Bazı şehirlerde üniversite okursun ama gelişemezsin. Bazı şehirlerde diplomayı alırsın ama sosyal, kültürel, akademik olarak büyük boşluklarla mezun olursun. Bu videoda sana üniversite okunmaz diyebileceğimiz on şehri ve bunların ardındaki nedenleri anlatacağım. Amacımız karalamak değil, gerçekleri söylemek. Hazırsan başlayalım. Birinci şehrimiz Hakkari. Hakkari'de üniversite okunmaz. Çünkü coğrafi olarak çok izole bir şehir. Ulaşımı zor ve pahalı. Sosyal, kültürel, sanatsal hiçbir etkinlik yok denecek kadar az. Öğrenciye hitap eden kafe, sosyal kulüp ya da gelişim alanı yok. Akademik kadro geçici görevlendirmelerle döndürülüyor. İkinci şehrimiz Şırnak. Şırnak'ta üniversite okunmaz. Neden? Çünkü şehir güvenliği zaman zaman öğrenciler için sorun olabiliyor. Üniversite ve şehir arasında kopukluk var. Öğrencilerin kalabileceği yurt sayısı az, özel yurt yok denecek kadar az. Bölümlerde süreklilik yok, öğretim üyeleri sık sık değişiyor. Üçüncü şehrimiz Bayburt. Bayburt'ta üniversite okunmaz. Çünkü Türkiye'nin en küçük illerinden biri. Sosyal yaşam zayıf, sinema yok, tiyatro yok, etkinlikler çok sınırlı. Akademik kadro genç ve deneyimsiz. Çoğusu da araştırma görevlisi. Şehirde öğrenci ile şehir etkileşimi çok az. Dördüncü şehrimiz Ardahan. Ardahan'da üniversite okunmaz. Çünkü ulaşım ciddi bir sorun. Hava şartları yılın çoğu zamanda sert. Bölüm çeşitliliği az, çoğusu yeni açılmış. Akademik yayın ve araştırma ortamı yok. Öğrencilerin gelecek planı yapabileceği bir çevre yok. Beşinci şehrimiz Muş. Üniversite imkanları çok sınırlı. Ne laboratuvar ne de kütüphane yeterli. Şehirde öğrencinin gelişimine katkı sağlayacak merkezler yok. Sosyal yaşam yok denecek kadar kısıtlı. Barınma ve yeme içme imkanları oldukça düşük düzeyde. Altıncı şehrimiz Gümüşhane. Gümüşhane'de üniversite okunmaz. Çünkü üniversite yaşamı çok kısır. Öğrenci kulübü ve etkinlik yok. Şehir küçük, öğrenciye yönelik herhangi bir aktivite imkanı neredeyse yok. Birçok bölüm dolmuyor, kontenjanları boş kalıyor. Kampüs yetersiz, öğrenciler çoğu hizmetini çevre illerde arıyor. Yedinci şehrimiz Kilis. Kilis'te üniversite okunmaz. Çünkü üniversitenin imkanları henüz gelişmemiş. Şehir küçük ve sosyal çevresi öğrenciyi besleyecek durumda değil. Barınma, ulaşım ve yeme içme seçenekleri oldukça sınırlı. Akademik ortamda da öğrenci-hoca ilişkisi çok zayıf.
Sekizinci şehrimiz Bitlis. Bitlis'te üniversite okunmaz. Neden? Çünkü kış şartları çok sert, ulaşım ve günlük yaşam zorlaşıyor. Üniversitenin teknik altyapısı yetersiz. Öğrenci sayısı az ve maalesef kampüs hayatı neredeyse yok. Öğrenciler şehir ile bütünleşemiyor. Dokuzuncu şehrimiz Tunceli. Tunceli'de üniversite okunmaz. Çünkü bölüm sayısı çok az, çoğu te- teorik ağırlıklı ve uygulama imkanı yok. Akademik personel sık sık değişiyor. Sosyal çevre ve kültürel etkinlik açısından yetersiz bir şehir. Şehir dışında iş bulma açısından mezuniyet sonrası bağlantı yok. Son olarak Iğdır. Iğdır'da da üniversite okunmaz. Çünkü üniversite çok yeni. Birçok şey hala oturmuş değil. Akademik kadro eksik, bazı bölümlerde dersler yıllardır açılamıyor. Kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetler neredeyse hiç yapılmıyor. Öğrenciler genelde memnuniyetsiz ve başka şehre geçmek istiyor. İşte sana bu videoda üniversite okuduğun zaman kendini fazlasıyla geliştiremeyeceğin, kültür açısından, gelecek planını oluşturman açısından eksik kalabileceğin on adet il ve bunlardaki üniversiteleri anlattım. Unutma, üniversite sadece ders değil, çevre, gelişim, kültür ve gelecek planıdır. Elbette her şehir değerlidir ama her şehir öğrenci için uygun değildir. Tercih yaparken sadece puanına değil, gideceğin şehrin sana neler sunabildiğine de bakmalısın. Yorumlarda senin de deneyimlerini merak ediyorum. Bu şehirlerde okunmaz dediğin şehirler var mı? Veya bu şehirlerde okuyanlar varsa yaşadıklarını paylaşsın, birlikte değerlendirelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.